Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Konya Büyükşehir Belediye Başkanlığı tam tamına elli tane zabıta memuru alacak ve K P S S puanı da altmış beş ve üstünde alanlardan olacak ve Türkiye'mizin dört bir tarafından müracaatçılar kabul ediliyor. Yani sadece Konya'da yaşıyor olanlar ya da Konya nüfusuna kayıtlı olanlar değil. Şimdi ben tüm şartlarını size tek tek iki dakikada anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atanırsınız. Ben de mutlu olurum. Şimdi değerli dostlarım. Öncelikle değerli dostlarım, altmış beş puan K P S S dedik ve bölümü söylüyorum değerli dostlarım. Mahalli idareler, mahalli idareler zabıta, yerel yönetimler ön lisans programlarının birinden mezun olmuş olması gerekiyor ve B sınıfı sürücü belgesine sahip olacak. Şimdi sadece bir de kadın ve erkek arkadaşlar ikisi de müracaat edebiliyor. P doksan üç puanı olacak. Şimdi değerli dostlarım, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak, kamu haklarından mahrum bulunmayacak. İşte e, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Ceza Kanunu var biliyorsunuz. elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsalar dahil kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezası almamış olmak, affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı bir suç işlemiş olsa olmaz arkadaşlar. Erkek adaylar için ise askerlik durumu itibariyle askerlikle ilişkisi bulunmamak veya askerlik çağına gelemiş bulunmak ya da askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş ya da yedek sınıfına geçmiş olmak. Yani bakaya ise asker kaçağı ise olmuyor. İlan edilen kadrolar için aranan şartların, bu başvuru şartlarının hepsini taşıyor olmak. Şimdi bu K P S S puanı iki bin yirmi K P S S puanı değerli dostlarım. Sonra arkadaşlar bir altmış yedi boyunda olacak erkekler, kadınlar da bir altmış boyunda, yani en düşüğü, en düşüğü bu. Ve e, kilosu ise bu bir altmış yedi, yani onun artı on eksi on olacak değerli dostlarım. Sonra otuz yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Keşke bu yaş biraz daha yüksek olsa ama maalesef böyle. Sonra e, değerli dostlarım B sürücü belgesini dedik ve daha önce çalıştığı bir yerden disiplinsizlikten dolayı, ahlaksızlıktan dolayı görevden atılmamış olmak ve başvurunuzu değerli dostlarım şöyle yapacaksınız. Sınava girmek isteyen adaylar konya nokta bel T R adresi üzerinde elektronik ortamdan dolduracakları ve imzalayacakları başvuru formunu aşağıdaki belgelerle birlikte getirip verecek. Nereye? Onu da anlatacağım. Nüfus cüzdanı aslı ve kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi, diploma ve mezuniyet belgesi, sonra sürücü belgesi, sonra K P S S sonuç belgesi, askerlik durum belgesi erkek adaylar için ve görevini devamlı yapmasına engel bir durumun olmadığına dair yazılı beyanı, iki adet de e, fotoğraf olacak değerli dostlarım. Şimdi başvurular ne zaman olacak? Siz bu belgeleri Konya'daki Meram Konya'da merkezde ek binasına götürüp teslim edeceksiniz. Şimdi değerli dostlarım yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi bir ile yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi bir tarihleri arasında siz bu müracaatı şahsen bu evrakları götürüp Konya Meram'da Millet Caddesi Konya Büyükşehir Belediyesi ek hizmet binasına teslim edeceksiniz. Sonra değerli dostlarım en yüksek puandan başlamak üzere ilan edilecek sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde belediyenin web sitesinde, yani konya nokta bel nokta tr adresinden belli olacak. Sözlü ve uygulamalı sınav ise sıfır sekiz sıfır üç ile on iki sıfır üç iki bin yirmi bir tarihleri arasında olacak değerli dostlarım. E, ve nerede olacak? Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu Bosna Hersek Mahallesi Işıklar Sokak No on üç Selçuklu Konya'da olacak bu sözlü sınav. Sözlü sınavda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat sorulacak. Sonra uygulama sınavı yapılacak akabinde. Uygulama sınavı da işte e, bu görevin gerektirdiği bilgi ve becerilere göre size bir e, sınav olacak değerli dostlarım. Şimdi yüz tam puan üzerinden değerlendirileceksiniz ve bu yüz tam puan üzerinden yüzde ellisi alınarak sınav puanı hesaplanıyor. Yani yüzde elli sınav puanı, yüzde elli de bundan ve altmış üzerinde almış olması gerekiyor sizin başarılı sayılabilmeniz için. Umarım değerli dostlarım siz de atanma haberinizi bana verirsiniz. Ben size yararlı olmuş olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.